Evet efendim, İmtisat İş İnsanları Ödül Töreni'ndeyiz. Yanımızda kırmızılar içerisinde harikasınız Tülay Hanımcığım. Bu nasıl şıklık böyle?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Efendim, aynen çok güzel bir akşamdayız. Görkemli bir gecede kırmızılar içerisinde güzel bir hanımefendi. Neler yapıyorsunuz efendim? Çok anlamlı bir gecedeyiz. Sevgili Mesut Yar'la, Mimar İles'in eşsiz sunumuyla az sonra bizlerle buluşacak olan organizasyonla ilgili neler söylersiniz Tülay Hanımcığım?
İmtisat Uluslararası İş Adamları Derneği'nin kurucularındanım ben.
Evet.
Tek kurucu kadınım. Yaklaşık 7 senedir bir sürü faaliyetlerde bulunuyoruz. Sosyal sorumluluk projelerinden tutun. Aynı zamanda uluslararası
Evet, yani uluslararası derken aslında yaptığınız evrensel olarak çalışma ve siz aslında insanları topluyorsunuz, bir bütünlük sağlıyorsunuz aslında ve insanların insanlara şifa olmasını ve ilham olmasını sağlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Benim anladığım şu anda bu Tülay Hanımcığım.
Şimdi bizim yaklaşık 15-16 ülkede İmtisat üyelerimiz var.
Biliyorum.
Hem çok güzel işbirliği içerisindeyiz hem de aile gibi olduk. En önemli şey aile duygusu var bizim derneğimizde. Özellikle ilk başlarda ilk derneği kurduğumuzda kadın sayımız çok azdı. Çünkü böyle derneklerde kadınların hep soru işareti olur katılım konusunda.
Tabii,
Ama bizi tanıdıkça, bizim samimiyetimizi, gerçekten bir aile gibi olduğumuzu, herkesin hep birlikte hareket ettiğini gördükleri için kadın üyelerimiz çoğaldı. O yüzden çok mutluyuz ve bu sene 7.
evet.
senemiz. İnşallah çok güzel geçer. Biz bunu artık gelenek hale getirdik.
Aslında sürekli olan bir durum artık.
Geçen sene Kıbrıs'ta yaptık.
Evet, o da çok güzeldi, çok görkemliydi gerçekten.
Çok görkemliydi. Bu sene dedik İstanbul'un tarihi bir yarımadasında yapalım.
Kesinlikle.
İnşallah çok güzel bir gecemiz olacak.
Bence çıktığınız bu yol çok önemli, çok kıymetli. Bence yolunuz ışık dolu zaten ve hep aydınlık güzel olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun. Sağ olun. Çok mersi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.